Ekber. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru. Tamam. Bir şey yok. Hadi içeri geç Alime Yavuz. Alime Yavuz içeri geç kızım. Alime Yavuz içeri geç çabuk. Tamam, hiçbir şey olmayacak. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak. Sen içeri geç. Kızım içeriye geç, ben çocuğum daha hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'khudhuhu sinetun ve la nawm. Lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil ardı. Ay adam kaldı. Adam kaldı orada. Abi kaç. Abi kaç. Abi kaç, bırak arabayı, kaç. Abi kaç. Ay adam kaldı. Adam kaldı. Adam kaldı, içinde kaldı adam. Ay adam kaldı içinde. Ay kaldı adam. Arkadaşlar arayan mesaj atan herkesin Allah binlerce kere razı olsun. Hamdolsun biz o evlerden sağ salim çıkabildik. Ama çıkamayan çok insan var. Küçüklerin altında kalan, evleri yıkılan, evleri yok olan çok insanlar var ve en kötüsü de haberlere konu olmayışımız. Haberlerde sadece dört beş ölü deniyor. dört beş ölü değil, çok ölü var. Artık cesetleri koyacak yer bulamıyoruz. Çarşı, pazar, esnaf, herkes mahvoldu. Bozkurt elden gidiyor. Allah aşkına duyurun sesimizi. Yayabildiğiniz yere kadar <laughs> yayın, haberlere konu olalım, sosyal medyaya konu olalım. Lütfen basit basit gibi gözükme, gözükmesin. Lütfen haberlerde basit gibi gözükmesin. Lütfen yalvar, yalvarıyoruz size. Mesaj atıyorsunuz ne, ne yapmamız gerekiyor diye. Yeme içme konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Giyinme, her şey, hiç o konularda hiçbir sıkıntı yok. Şu an tek sıkıntımız sesimizi duyuramıyor oluşumuz. Çok insanlar var, çok ölüler var, çok kayıplar var. Ne olursunuz yar, yayın sesinizi çıkabildiği kadar çıksın lütfen.
Hep içeride cesetler var, cesetler. Hep kıyıya vurmuş cesetler var şu an. Sadece benim saydığım beş tane şu an görebildim. Daha kim bilir kaç tane var. Hepsi kıyıya gelmiş, hepsinin kafası, kolu, bacağı gözüküyor. İçerisi dolu, deniz dolu, daha bakılmadı buraya.
Allah'ım, çarşının içinde hiçbir şey yok şu an. Bakın orada eczaneler, dükkanlar, her şey orada ve şu an hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok şu an. Çok kötü. Çok kötü. Bakın buralar full dükkandı. Şu an hiçbir dükkan kalmadı. Hiçbir şey, fırınlar, eczaneler. Hiçbir şey yok, hiçbir şey. Bakın görüyorsunuz. Hala da olayın ciddiyetinde değil bazı insanlar. Hala da sanki normal yaşantılarına deva- devam ediyorlar gibi. Şuraya bakın, şuraya bakın. Şuraya bakın. Buralar hep market. Bak şurası fırındı. Marketti buralar hep. Berber, şey, köfteci, lokantalar, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir tane bile dükkan yok. Dükkanları boş ver. Canlar gitti, canlar. Canlar gitti. Buradaki esnafların çoğu gitti. İnsanlar gitti. Çocuklar ağlaya ağlaya gitti. Hepsi gitti. Hepsi gitti. Evet. Şu an evime gitmeye çalışıyorum. Eşimle birlikte bebeğimin kıyafetleri var. Kendi kıyafetlerimiz var. Allah razı olsun herkesten. Her şeyi yolluyorlar. Bebeklerin ıslak mendiline, biberonuna varasıya kadar ama tabii insanların kendi eşyaları olmadan da olmuyor. O yüzden şimdi evimize gitmeye çalışıyoruz. Tabii girebilirsek. <laughs> Girebilirsek girmeye çalışacağız. Tehlikeliyse kesinlikle girme, girmeyeceğiz de. Bilmiyorum, bakalım. Şu an ilerliyoruz. Of. Geçmiş olsun. Boş ver evi. Evi boş ver. Siz iyi misiniz?
Ben kendimi kurtardım.
Tamam, boş ver.
Arkamdan gitti.
Kim gitti?
Alo, öldü.
Tamam olsun. Ne yapalım artık?
Meryem, Meryem gitti, Cemil gitti.
Allah'ım.
Hepsi gitti.
Tamam olsun. Allah'ın beterinden korusun. Allah'ın beterinden daha beterinden korusun. Of Allah. Allah. Şu an, şu an bir tane daha ceset çıkıyor şu an oradan. Apartmanların diplerinden ceset topluyorlar. Bakın işin ciddiyetini daha varamayanlar Allah rızası için paylaşın. Burasının acilen afet bölgesi olması lazım. Acilen bak insanları, insanlar artık ölülerini kurtarmak için uğraşıyorlar. Bakın dirilerinden bahsetmiyorum şu an, insanların ölülerini kurtarmak için uğraşıyorlar. Parçalanmasın diye uğraşıyorlar. Lütfen yayın, lütfen yayın. Afet bölgesi ilan edilsin burası. Afet bölgesi ilan edilsin. Şu an bütün yardımlar var, bütün yardımlar var. Yardım konusunda hiçbir sıkıntı yok ama şu an buranın afet bölgesi olması lazım acilen. Bakın helikopterler, her şey var. Her şeyimiz var. Ama bakın bina yan duruyormuş. Binanın da her an çökme ihtimali var. Allah'ım korusun. Buradan hemen gitmemiz lazım. Buradan gidelim. Buradan gidelim aşkım hadi.
Gidelim buradan çıkalım. Evimize giremedik tabii ki de. Çok kötüydü çok. Oradan biz nasıl sağ çıktık bilmiyorum gerçekten. Ha inanmıyorum, buranın haline bakın. Nereden geçeceğiz? Burası bitik durumda şu an. Bur- buradan şu an şu an belki de altlarımızda insanlar ölü. Belki de altlarımızda insanlar ölü. Dükkan, dükkanımız, geçim kaynağımız. Geçim kaynağımız, her şeyimiz olsun. Canımız sağ, canımız sağ olsun. Olsun. Sen kendin mi gördün?
Ben kendim gördüm. Gizem koyuyorlar hep.
Bakın. Bakın olayın ciddiyetine bak, şu an sosyal medyayı yemin ederim böyle kullanacağım, aklım ucuna bile gelmezdi. Ama Allah rızası için yayın, bakın bebekleri poşetlere poşetlere koyup da taşıyorlarmış.
on bir kişi alemden yok diyor. Ben sadece ben oradayken yedi kişi, yedi çocuk çıkardılar. Bu kadar yalan olmaz ya. Nerede bu insanlar ya? Çocukları poşetlere doldurdular hep anne. Ne Allah sen bana evladım varsa sana.
Bakın bunları çekmek zorunda olduğumuz için çekiyoruz. Bakın paylaşmak istemiyoruz ama mecbur çekiyoruz. Haberlere yayılsın, ne olursunuz yayılsın.
Allah sen bana evladım. Keşke gitmeseydim de görmeseydim.